1921 Anayasası olarak kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu 20 Ocak 1921 tarihinde kurucu mecliste kabul edildi. Bu vesileyle Cumhuriyet'in kuruluş öyküsünü tekrar hatırlayalım. Sivas ve Erzurum kongrelerinden sonra nihayet meclis açılıyordu. Meclis açılışından önce Mustafa Kemal tüm askeri ve mülki erkana bir kararname gönderdi. Orada şöyle diyordu.
Vatanın istiklali, hilafet ve saltanatın kurtarılması gibi en mühim ve hayati görevleri ifa edecek olan Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya tesadüf ettirmekle, o günün mübarek olmasından istifade için açılıştan önce bütün milletvekilleri ile Hacı Bayramı Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın nurlarından ve salattan feyz alınacaktır. Namazdan sonra sakalı şerif ve sancak-ı şerif taşınarak daireye gidilecektir.
Mustafa Kemal'in beyanıyla kurucu meclisin açılış gayesi, vatanın istiklali, hilafet ve saltanatın kaldırılması olarak belirlenmişti. Bu amaç doğrultusunda meclise cuma namazından sonra Sakalı Şerif ve Sancakı Şerif taşınarak girilmişti. Evet, o bildiğiniz üzerinde kelime-i tevhid, Fetih Suresinin ilk ayeti, Saf Suresinin 13. ayeti işlenmiş olan günümüz laik Kemalistlerin saldırdığı Sancakı Şerif. Meclis açılışındaki atmosferi Refik Koraltan şöyle anlatmıştı.
Hacı Bayram Camii yolu nasıl? Caddeler, meydanlar, pencereler tekbir sesleriyle inliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Herkes böyle avazı çıktığı kadar bağırarak tekbir getiriyor.
Aslında vekillerin meclis açılışında ettiği yemin, Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş amacını açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Mustafa Kemal dahil tüm vekiller şu şekilde yemin etmişti.
Makamı hilafet ve saltanat ve vatan ve milletin istihlas ve istikbalinden başka bir gaye takip etmeyeceğime vallahi.
Bu yeminle birlikte meclis açıldıktan sonra sıra yeni bir anayasa hazırlamaya gelmişti. Yürürlükte olan kanuni esasi geçerli olmakla birlikte yeni şartlara uygun bir anayasa hazırlanması için Encümeni Mahsus, bugünkü adıyla Anayasa Komisyonu görevlendirildi. Anayasa Komisyonu'nun hazırladığı ilk taslak metnine gelen itirazlar üzerine bazı maddeleri değiştirildi. Erzincan Mebusu Osman Fevzi Efendi, kanunların düzenlenmesinde kanunu esasinin belirttiği şekilde şer'i hükümlerin esas alınması ve bu hususun maddeye ikinci fıkra olarak eklenmesini önermesi karşısında söz alan encümen sözcüsü Vehbi Bey, böyle bir fıkra maddeye eklense de eklenmese de sonucu değiştirmeyeceğini, Çünkü Kanun-ı Esasi'de mevcut olduğunu, esasen kanunlar mecliste görüşülürken şer'i hükümlere aykırı bir yanı varsa milletvekillerinin kürsüden bunu ifade edebileceğini anlatmış, ancak vekiller yeni önerge vererek Erzincan Mebusu Osman Fevzi Efendi'nin dediği şekilde düzenlenme yapılmasını sağlamıştır. 20 Ocak 1921 tarihinde mecliste kabul edilen Teşkilat-ı Esasi'nin 7. maddesi şöyledir.
7. madde. Ahkâm-ı şer'iyenin tenfizi, umum kavaninin vaz'ı, tadih, feshi ve muahede ve sulh akdi ve vatan müdafası ilanı gibi hukuki esasiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Kavanin ve nizamat tanziminde muamelat-ı nase erfak ve ihtiyacat-ı zamane evfak, ahkâm-ı fıkhiye ve hukukiye ile adab ve muamelat esas ittihaz kılınır. Heyet-i vekilenin vazife ve mesuliyeti kanun-u mahsus ile tayin edilir.
Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin dönüşümü anayasalarında açık bir şekilde görülmektedir. 1921 Kurucu Meclis Anayasası'nda meclisin görevi şer'i ahkamı tatbik etmek olarak belirtilmişken 1924 Anayasası'nda bu madde çıkartılmış ve Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır. Resmi dili Türkçedir. Makarı Ankara şehridir demekle yetinilmiş. 1928 yılına gelindiğinde bu maddede değişiklik yapılmış ve devletin dini İslam ibaresi çıkartılmış ve Türkiye Devleti'nin resmi dili Türkçedir. Makarı Ankara şehridir şeklinde değiştirilmiştir. 1937 yılına gelindiğinde son darbe vurulmuş ve laiklik anayasaya dahil edilmiştir. İkinci madde artık şu şekildedir. Türkiye Devleti cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve inkılapçıdır. Resmi dili Türkçedir. Makarı Ankara şehridir. Evet, hilafet ve saltanatı kurtarmak için çıkılan yolda önce hilafet ilga edilmiş ve yerine laiklik esasına dayalı bir devlet kurulmuştur. Burada sorulması gereken bazı sorular vardır. Kurtuluş Savaşı'nda kanını döken, canını veren aziz şehitlerimiz ne için kan döktü? Ne için can verdi? Onlara hilafeti kurtarmak için savaşıyoruz dendi. Onlar da savaştı. Laik bir devlet kurmak için savaşıyoruz denseydi kim savaşırdı? Kim canını seve seve verirdi? İslam'ı hayattan kaldırıp laik bir devlet kurmakla kafirlerin işgali arasındaki fark nedir? Hilafet için savaştırılıp hilafeti kaldırmak ve laik bir devlet kurmak ihanet değil de nedir?